I am writing to Jane, for Jane, with Jane, on behalf of Jane. Şimdi edatların yarattığı farka bakalım. I am writing to Jane dediğimde ben bu yazıyı, bu mektubu, bu maili Jane'e yazıyorum. To Jane. Jane burada alıcı durumda. I am writing for Jane. For Jane dediğimde ben bu yazıyı Jane için yazıyorum. Belki ellerinde bir sorun var, kalem tutamayacak durumda ve benden yardım istemiş. O zaman diyorum ki I am writing for Jane. Jane'e yardım için kullanılan bir yapı. I am writing with Jane. Jane ile yazıyorum. Burada ikimiz Jane ile yan yana oturmuşuz. Yazıyı ortak, birlikte yazıyoruz. Ve son, I am writing on behalf of Jane. Ben bu yazıyı Jane adına yazıyorum. Belli ki Jane'i ben temsil ediyorum, onun temsilcisiyim. Yani şöyle anlamam lazım. To Jane, yazının alıcısıdır Jane. For Jane, Jane'e yardım ediyorum. With Jane, oturmuşum Jane ile birlikte yazıyorum. On behalf of Jane. Ortada Jane yok. Ben onun temsilcisiyim ve onun adına yazıyorum. Yani arkadaşlar bir edat bir sürü dünya değiştiriyor.